Kilo kaybediyorum Hüseyin.
Ben seyrediyorum ya.
Kilo kaybediyorum.
Evet değerli seyircilerimiz, inanılmaz bir an. Hiç düşündünüz mü ki bir öğretmen 30 yıl sonra köyüne geri gelsin, okuttuğu öğrencilerle, komşularıyla ve 30 yıl sonra okulunun önünde tabelasıyla böyle gördüğünüz gibi çok değerli saygıdeğer öğretmenlerim gelsin ve bizleri ziyaret etsin. Bundan daha büyük bir mutluluk olamayacağını düşünüyorum ve değerli öğretmenlerim, huzurlarında ellerini öpmek istiyorum. Şöyle saygıdeğer Ali Özyılmaz öğretmenim, köyümüzün gelmiş geçmiş en hareketli, en zeki
Canım benim.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum.
öğretmenim.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk efendim.
Çok teşekkürler.
Ve çok değerli eşi Şahande Özyılmaz
Canım benim.
Nereden görüyor bunu bu?
hanımefendi. Efendim siz de hoş geldiniz.
Sayın
Teşekkürler.
Tabii
Çok sağ ol.
kameraman düzgün çek.
ellerini öpüyoruz.
Rica ederim, rica ederim.
Kameraman iyi çekti, iyi çekti.
<laughs> Rica ederim.
Efendim hoş geldiniz ikiniz de.
Hoş bulduk,
Tabii burada
Çok sağ ol. Çok
sağ ol.
değerli köylerimiz var. Sizler
teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
de hoş geldiniz ekran başına.
Çok sağ ol.
Şimdi Sayın Hocam, 30 yıl sonra okutmuş olduğunuz okulun önünde olmak nasıl bir duygu?
İzah edilemeyecek bir duygu gerçekten.
Çok güzel bir duygu da ben hüzünlü bir nostalji yaşıyorum.
Evet, bizim için de öyle gerçekten.
Eski yapısı daha güzeldi sanki, bu eski lojmanların olması.
Bakın o tamamen yapısı değişmiş, beni üzdü biraz.
Biraz daha yozlaşmış. Daha güzeldi. Daha önceden.
Nasıl bir şey olmasını önerdiniz? Ne bekliyordunuz ya da?
Ben eski okulumu bekliyordum burada. Lojmanlar, öğretmenler, dışarıda füzyon sobaları vardı.
Evet.
Köpek vardı, bir tane kocaman köpeğimiz vardı.
Hüseyin abinin burada kırmızı bir tane şey vardı.
Ondan sonra katırlar geçiyordu buradan.
Dodge kamyonu vardı.
Evet, tabii teknoloji.
Çavuşlar vardı. Şimdi hiçbiri yok. Buralardan hep geçiyordu.
Ama onlar yaylalarda var. Tabii dediğiniz gibi katırların yeri artık herkesin kapısında 200 torçlar vardı. Ama
Mesela hep Mennuşa teyze gelirdi orada.
evet, tabii şimdi
İstiklal Marşı söyletirdik, o gelirdi yavaş yavaş gelirdi. <laughs> Kız yola geçmezdi. <laughs>
peki. Şimdi burada Orhan abi de var. Orhan abi de sormak isterim. Değerli abim, yıllardır burada komşu oldunuz. Tabii Hüseyin abi de var burada.
Tabii.
Sizlerin de duygularını, yani çok değerli öğretmenlerimiz 30 yıl sonra yanımıza gelmiş, köyümüze gelmiş. Sizlerin de görüşlerinizi merak ederim.
Memnunuz arkadaşlarımızdan, saygıdeğer öğretmen arkadaşımızdan, eşinden.
Evet.
Bizi tercih edip gelmişse biz çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Ve biz duygularımızı nereye aktaracak
Özellikle sana teşekkür
Estağfurullah.
bilemiyoruz yani.
Hüseyin'e teşekkür ediyoruz. Bu kadar.
Biz çok sizlere çok teşekkür ediyoruz ve öğretmenlerimizle şimdi Paşa Konağı'na yukarı gidiyoruz.
Hadi. Yolunuz açık olsun.
Oldu. Oldu.